Evet Toprak Ali. Hadi ben bir tane sallayayım seni. Salıncağı pek sevmiyoruz ama salıncağa binmek istedi. Kalkacak mısın? Çabuk sıkıldı bak. Yavaş. Sallanırken öyle inmiyoruz değil mi anneciğim? Düşersin yoksa. Hadi gel istersen bir kere daha kaydır abin. Ondan sonra gidelim. Şimdi tırmanacağız. Ay tırmanma yerlerine basmıyorsun anneciğim. Bas. Ayağın kaymasın. Tırmanma yerlerine bas anneciğim. Aferin sana. Oraya da at. Adımını at anneciğim. Adımını at bebeğim.
Tamam tamam.
Hı?
Bak buradan kendi çıkıyor. Buradan kayıyor ama bak geçen kız kendini yaptı.
Hadi bundan mı kayacaksın? Hadi kay bakalım. Buradan sonra diğer parka gidelim. Bir de orada çekelim videomuzu. Hadi bize bay bay yap. Bay bay yap anneciğim. Bir daha kayacak. Hadi bir daha çık. Büyük parka gideceğiz anneciğim hadi. Burada mı kayacaksın? Tamam bir tane daha kay. Hadi. Hadi bebeğim.
Uzat ayağını oğlum.
Aferin sana. Hadi çık bakalım. Aferin sana. Hadi bir kere daha kay. Evet. Aferin sana. Bir daha çıkacak. <laughs> Çok mu sevdin burayı? Toprak Ali, tırmanmayı çok mu sevdin buradan? Elini yukarıya koy anneciğim. Aferin sana. Hadi bana kayarken bay bay yap. Bay bay. Toprak Ali biz nereye geldik anneciğim? Büyük parka geldik. Bakın kocaman bir park. Burada da sahil, gün batımı.
Şuradan başlayalım oğlum.
Hadi geç anneciğim. Bak şurada tırmanma alanları var. Oraya geçelim istersen. Bunu kırmışlar.
Evet, burası bir şey değilmiş.
Oğlum burası sana göre değil. Evet bu burası büyük çocuklar için.
<laughs> Bak saklanıyor. Merhaba. Merhaba anneciğim. El salla bize. Bay bay. <laughs> Neye bineceksin şimdi? Evet, şimdi tırmanacak. Demin küçük parka gitmiştik. Şimdi büyük parka geldik. Kocaman bir park. Hadi çık bakalım anneciğim, nasıl çıkıyorsun? Aferin sana. İstersen şimdi karşıdaki sarıdan kay. Sarıdan da kayabilirsin. Buradan mı geçeceksin? Tamam, tünelden geçecek şimdi. Evet. Şimdi buradan da geçti. Nerede bilmiyorum. Kayboldu. Toprak Ali. Merhaba. Saklandın mı sen? Bulamadım seni anneciğim. Nereden kayacaksın? Büyüğünden. <laughs> Yine gözü büyükte. Yukarıya tırmanıyor. Anneciğim istersen babanı bekle. Tamam, baban gelsin yardım etsin sana. Şimdi büyük kaydıraktan kaymak istiyor. Ona babası yardım edecek. O zaman yine video çekeceğim. Toprak Ali. Evet, merdivenden çıkacak şimdi.
Yok korkuyorum çocuk geliyor.
Hadi çık anneciğim.
Geliyorum Rıfkı. Sen mi geliyorsun başka? Yok ya. Başkaları.
Çık anneciğim. Bir adım daha. Aferin sana. Çık bakalım. Hanginden kayacaksın? Evet, ondan kay bakalım. Hadi kay bakalım. Geldi. Aferin sana. Aferin oğluma. Hadi çık bakalım. Yavaş. Evet, buradayım anneciğim. Hadi güzel sıkı tutunarak. Aferin sana. Hadi yine bu kırmızıdan kayacağız. Bunu çok sevdik döneni. Gel anneciğim. Gel bakalım. Hoş geldin. Aferin sana.
Hadi şimdi hangisinden kayacaksın?
Bu.
Gene mi aynısından? Tamam. Hadi çık bakalım.